Öncelikle bu tezgahta program yazabilmek için bir önceki programı silmemiz lazım. Fanuc ünite O bir delete, bir nolu programı sildim. O iki delete, iki nolu programı sildim. Bana iki tane program lazımdı. O bir insert. Yeni program açtım. Bunda bu çaplarda gördüğünüz e, çap on üç kafa yeri var. yirmi milimetre, on beş milimetre derinliğinde. Bunu önce açacağım. Buraya parantez içinde on üç yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Bu parantez içindeki olduğu zaman sayıları okumaz. Yani bunu kullanıcıya bildirmek üzere, kaç matkap olduğunu bildirmek üzere yazdık. Tezgahla bir alakalı, tezgah bu programda herhangi bir işlevi olmaz. Parantez içindeki sayıların. G seksen daha önceden bulunan delik çevrimini kapatır. G kırk daha önceden bulunan e, çap telafisi çevrimini kapatır. G sıfır boşta hızlı hareket. G doksan parça sıfırına göre harekettir. G elli dört parça sıfırımdır. EBOB insert. Bunlar değişmez e, kurallardır. S bin beş yüz punta için devir veriyorum. M üç puntanın kafasını döndürüyorum. S devrini döndürüyorum M üçte. G kırk üç Z iki yüz. Z telafisi iki yüze kalk. Buraya yanına H yazarsam Z telafi offsetini görür, ona göre hareket eder. Bize şu anda gerekli değil. Şimdi değerlere giriyorum. Burada görmüş olduğum, bakın dört yüz yirmi iki çapını vermiş. Orta merkezden sıfırlayacağım için e, iki yüz on bir çapı. İlk delik ekseni bakın H şeklinde karşı noktalarda olduğu için ona göre sıfırlama yapacağım. X sıfır Y iki yüz on bir. EBOB insert. G doksan sekiz. Çevrimin ilk noktasını görür, ona göre yukarıya kalkar. Bir de bunun G doksan dokuzu vardır. O da R değerine kadar kalkar. G seksen bir. Matkap çevrimi açtım gagalamadan. Z eksi işte yedi. yedi milimetreye gir. R üç. üç milim kala dur. Ondan sonra hareket et. Q üç. Bu Q'yu G seksen bir olduğu için görmez. G seksen üç yapacağız bundan sonra delik delerken, o zaman görecek. Punta var. Puntanın ilerlemesini yüz veriyorum arkadaşlar. Ondan sonra Y eksi iki yüz on bir. Alt eksene gitti. X iki yüz on bir Y sıfır. X'teki deliği deldi. X eksi iki yüz on bir. Evet. X eksideki deliği deldi. M otuz. EBOB insert.
Üç kural vardır. Artıları gösterir. Şöyle elimizi böyle tuttuğumuz anda hep artıları gösterir. X artı, Y artı, Z artı yukarı. Birinci programımız hazır. İkinci programımıza geçtik. O iki. O üç kural vardır. Artıları gösterir. Şöyle elimizi böyle tuttuğumuz anda hep artıları gösterir. X artı, Y artı, Z artı yukarı. Birinci programımız hazır. İkinci programımıza geçtik. O iki. O iki insert. Buraya yazalım. on iki H yedi olacakmış. on iki rayba olacak buralar. Ama iki adet diyor. iki adeti on iki H yedi olacak. Bunlar çaprazda. iki adeti de metrik on iki olacak. Yani biz şöyle yapacağız. on iki H yedi kapattık. G seksen, G kırk, G sıfır, G doksan, G elli dört, S bin beş yüz M üç, G kırk üç, Z iki yüz, X sıfır, Y iki yüz on bir. Tamam insert. Burada açı vereceğiz. Bak buraya açık kırk beş derece vermişler. Bu açıyı göre döndüreceğiz. Onun komutu ise G altmış sekiz, X sıfır, Y sıfır. Yani X sıfır, Y sıfır noktasına göre R. Açı veriyorum. Artı kırk beş yazarsanız saat yönünün tersinde, eksi kırk beş yazarsanız saat yönünde hareket ediyor tezgahlarımız. Bunu ilk deliğin üstüne yazmak zorundayım. G doksan sekiz, G seksen bir, Z eksi yedi, R üç, Q üç, F yüz. Y eksi iki yüz on bir. Ebop insert. M otuz. Ebop insert. Bunu da kapattık. O üç delete. üç nolu program olmadığı için tezgah hata veriyor. O üç insert. Bir dakika. O üç insert. Bu da bizim buradaki de metrik on iki olan deliklerimiz on buçukla deleceğiz. on nokta beş. Yanlış yazdık. on nokta beş. G seksen, G kırk, G sıfır, G doksan, G elli dört, S bin beş yüz M üç, G kırk üç, Z iki yüz, Yanlış yere bastık. Ondan dolayı G kırk üç Z iki yüz. Tekrardan döndürme komutu G altmış sekiz X sıfır Y sıfır R eksi kırk beş saat yönünde döndürmek için. Şimdi X sıfır Y iki yüz on bir G doksan sekiz G seksen bir Z eksi yedi R üç Q üç F iki yüz Y eksi iki yüz on bir M otuz. Şimdi bunun doğru olup olmadığını görebilmek için puntamızı bir çalıştıralım. Bakın saat yönünde mi değil mi? Parçamızın sıfırını aldık. Bakın saat yönündeki G altmış sekiz noktasına geldi. Şimdi teşekkür ederim.